Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi hep Finlandiya'yı övmek olmaz. Her zaman övemeyiz. Biraz da kötü özelliklerinden bahsetmemiz lazım. Ve şu anda en kötü özelliği yeni hükümet. Yeni şu anda arkamda zaten parlamento binasını görüyorsunuz. Burada gelecek hafta itibariyle zaten protestolar başlayacak ve büyük ihtimal bu ay, 2 ay, 3 ay artık aylarca devam edecektir bu protesto. En son zaten Mayıs ayında, hatta Nisan'da falan bile başladı galiba. Şimdi yeni hükümet geldi. Yeni hükümetimiz aşırı sağcı, aşırı. Zafer Partisi iktidar oldu burada diyebiliriz. Tabii Zafer Partisi'nden bile kötüler bence kesinlikle yani. Zafer Partisi mantıklı bir parti. Mantıksız bir parti şu an iktidara geldi. Ne oldu? Finlandiya'da hemen bir geçmişine özet geçeyim. Finlandiya'nın başbakanı Sanna Marin'di. Çok tatlı bir insan, böyle 34-35 yaşında bir kadın. Bayağı da güzel bir kadın. Bu kadın zaten hep böyle haberlerde falan da çıkıyordu, görüyorduk. Hatta konserlere geliyor, katılıyor. Bayağı böyle zaten tüm dünyada ünlü oldu kadın gerçekten de. Sadece Finlandiya'nın başbakanı ama böyle zaten capslerini yapıyorlar. Çünkü kadın gece kulüplerine falan da gidiyor. Şu anda da mesela en son burada bir festival oldu. O festivale de gitti. Şu an artık ex başbakan olarak gidiyor seçimi kaybettiği için. 4 yıl o kadın başbakandı. Gayet yani seveni vardı, sevmeyeni vardı işte. Direkt sosyal demokrattan başbakandı. Daha böyle sol tarafında bir hükümet vardı. Zaten kurdukları hükümet de öyleydi. Orta Parti vardı işte, Yeşil Parti vardı. Güzel bir hükümetleri vardı ama biraz borçlanıyorlardı ve bazı şeylerin fiyatları vesaire de yüksek ve göç sorununu böyle dert eden insanlar da vardı. O noktada insanlar biraz daha sağa oy verdiler. Bir Finlandiya'da sağ parti var. Bu böyle sıkıntı olmayacak bir parti, böyle ortanın sağ, az sağ. Bir de aşırı sağ parti var. The Finns işte, Periskus diyorlar. Onlar yani 2011'den beri yükselişteler ve şu an ilk defa böyle ikinci parti oldular. %20'nin üzerinde bir oya çıktılar ve yani Sosyal Demokrat Parti'yi de geçtiler. Sanna Marin'in partisinden de çok yüksek bir oy aldılar ve onların söyledikleri zaten şeyler kesinlikle yani Fin vatandaşını aşırı zorlaştıralım, göçmenleri atalım, aşırı zorlaştıralım her şeyi kısaca. Mesela çalışma şeyinde de şu anda plan o. Yeni planlar geldi işte, yeni hükümetin vaatleri. Hükümeti de kurdular zaten, bu vaatleri uygulamaya başlayacaklar. Vatandaşlık normalde 5 yılda alınabiliyordu. Bunlar 10 yıl yapmak istediler ama şu an yine bir koalisyon var. Koalisyonla ortak 8 yıla anlaşmışlar. 8 yıl yapmayı planlıyorlar. Oturum kartlarında mesela çalışma izni aldınız siz. Genelde 4 yıllık çalışma izni veriyorlar bir işi işten kabul aldığınızda ve işten atıldınız diyelim, başka bir iş bulacaksınız veya işte sadece kalacaksınız, gezeceksiniz, çalışmak istemiyorsunuz. Yine o oturum kartınız sizin 4 yıl geçerli işte, süresi bitene kadar geçerli. Şimdi şey sistemi getiriyorlar, bu Amerika'da olan işte. 3 ay içerisinde bir iş bulmazsan seni hemen deport edeceğiz. Bu sistemi getirmeyi istiyorlar. Ama buraya zaten çalışmaya gelen insanlar da böyle şey insanlar zaten, mühendisler, daha böyle specialist dediğimiz böyle yüksek gelir kazanan, bayağı tax ödeyen ve bayağı aslında buraya faydası olan insanlar. Yani biraz daha alt kesim göçmenlerden ziyade daha böyle beyin göçüyle gelen insanları böyle kötü etkileyecek şeyler getirmeye başladılar. Fin vatandaşlığı konusunda normalde orta seviye bir Fince gerekiyor ve öğrenilebiliyor. Yani zor bir dil ama orta seviye öğrenilebiliyor. Onu çok daha ileri bir seviyeye taşıyacaklar. Çok ileri bir seviye olacak ve artı sınav getireceklermiş işte vatandaşlık testi tarzı. Bu tarz planları var ve bu durumdan dolayı da zaten buradaki yabancı herkes çok şikayet ediyor. Daha şu an gelmedi işte bu dediğim şeyler. Bunlar vaatler ve 4 yıl şu anda hükümete aldılar. 4 yıl boyunca bu vaatleri uygulamaya başlayacaklar ki ve bu vaatleri uygulayabilirlerse pek çok insan için aslında bayağı olumsuz sonuçlar olacak. Bu seçim olduğundan beri özellikle buradaki international öğrencilerde bayağı olumsuz bir hava var. İşte keşke Almanya'ya gitseydim, keşke şunu yapsaydım, keşke Finlandiya'ya gelmeseydim falan diye düşünmeye başladı insanlar. Ama yani zaten şu anda Avrupa'nın genelinde bir zaten sağ yükseliş var. Yani Avrupa Birliği Komisyonu'nda da bu belli olacak büyük ihtimalle. Almanya'da da mesela yani Almanya'nın o aşırı sağcı partisi AfD yükseliyor anketlerde ve 2025'te iktidar olma ihtimali var ve o parti çok daha böyle şey Avrupa Birliği'nden de çıkalım diyor. Daha böyle yoğun bir parti. Büyük ihtimal söylemlerini yumuşatırlar daha fazla oy almak için ve iktidara gelme şansları var. Burada Finlandiya'da geldiler. Zaten İtalya'da da geldiler. Yani her yerde bir sağ grubu yükselişi var. Finlandiya da bundan nasibini çok ağır ve acı bir şekilde aldı. Neden çok acı bir şekilde aldı? Çünkü büyük ihtimal yani bu 4 yılın sonunda ben tekrar seçilebileceklerini düşünmüyorum. Kimse düşünmüyor. O yüzden amaçları bu 4 yılda zorlaştırabildiğimiz kadar zorlaştıralım, kuralları getirebildiğimiz kadar getirelim kafasındalar. Öyle olması da çok sıkıntı işte. Özellikle şu anda tam 4 yılını 5 yılını bitirmiş ve vatandaşlığa başvurma aşamasındaki insanlar için baya böyle negatif etkileyecek bir durum. Ve sınırsız oturum iznini de zorlaştırıyorlar. O da normalde 4 yıl yaşayınca alabiliyordunuz. Onu 6 yıla çıkartıyorlar. Ama şöyle bir şey getirmişler. Yıllık geliriniz 40 bin doların, 40 bin euronun üzerindeyse 4 yılda da alabiliyorsunuz ve dil şartı getirmişler. Bu biraz sıkıntı. Yani çünkü bir insan burada yaşayıp yani burada vatandaş olmak istemiyor. Sadece burada yaşıyor, çalışıyor. Yani İngilizce ile her şeyini hallediyorsa neden ekstradan Fince bilmek zorunluluğu olsun işte burada oturum kartı alması için. Bu zorunluluğu getiriyorlar ne yazık ki. Yani bu tarz kurallarla Finlandiya biraz daha az cazip olan bir ülkeye dönüşüyor. Buraya gelecek işte özellikle beyin göçüyle gelecek, buraya international öğrenci olarak gelip okumayı düşünebilecek insanlar için oldukça daha az cazibe olan bir yere dönüşüyor. Biraz daha bence bu olaylardan sonra İsveç'in, Danimarka'nın ve pek çok ülkenin gerisinde kalacaklar. Yani çok etkiledi ve yani planlarda işte okul ücretlerini arttırmak vesaire de var. Yani bir sürü aslında buradaki yabancılara yapabildiğimiz kadar kötülük yapalım şeyi var. Hatta bu yeni koalisyon şeyi de planlıyor. Zaten dediğim gibi sosyal demokratlar yönetirken öğrenciler vesaire çok fazla benefit alıyordu. İşte yardım alıyordu devletten. Nasıldı mesela? Siz mesela kira veriyorsunuz 600 euro. Bunun 400'ünü 500'ünü falan genelde devlet ödüyordu. Pek çok arkadaşım da bu şekildeydi.
Bayağı Kela diye bir sistem var burada işte. Öğrencilere yardım yapıyorlar. Ve yani o şekilde öğrenciler tek başlarına bir ev paylaşımı yapmadan güzel evlerde devletten aldıkları yardımla, bu yardım mesela direkt kendi ceplerine gitmiyor, kiradan düşüyor. O noktada bu yardımı direkt böyle cebe atıp başka bir şey de yapamazlar. Herkes rahat yaşasın diye aslında böyle bir yardım vardı ama bu yardımlar da böyle devletin işte cari açığı mı denir, çok yükselttiği için, borçlanmasını çok arttırdığı için dış borcun, bu yeni gelen işte sağ hükümet yok bunu da kaldıracağız diyor. Tamamıyla kaldıracağız diyorlar işte bu yardımları vesaire. Yani bayağı değişimde ve bu değişim de kolay olmuyor. İnsanlar tabii protesto etmeye, bayağı böyle haberlerde böyle yazılar yazmaya, yani pek çok insan tepkisini koymaya başladı. Zaten ben daha önce burada da bir protestoya katıldım. Herkes geliyor zaten, burada biraz daha Avrupa ülkesi olduğu için protesto kültürü var. Polis falan gelmiyor genelde. Gelse de bir iki tane geliyor. O da böyle güvenliği sağlamak için. Kimse sizi tazyikli suyu falan sıkmıyor. Burada da o yüzden direkt zaten parlamento binasının önünde olacak protestolar. Ben çok bir şey değiştirebileceğini sanmıyorum aslında bu protestoların. Çünkü bu insanlar oyları aldılar. Ya bu vaatleri söylediler ve Finlandiya halkı da bu oyları verdi ve seçildiler. Yani bu da demokrasi. Yani onu 10 yıla da çıkarsa, Fin vatandaşlığını 20 yılda verelim dedi deseler. Yani bunu deseler ve insanlar aslında ona oy verdiyse demokrasinin gereği bu. Bence bu konuda yapabilecek bir şey yok. Baskılar belki biraz daha işte yumuşatabilir işte. 8 yıl dediler, onu belki 7'ye çekerler, 6'ya çekerler. O baskılarla protestolar belki o açıdan biraz faydalı olabilir. Ama seçimi kazandılar. Yani %20'nin üzerinde oy aldılar. Bu da zaten gösteriyor ki Finlandiya'da her 5 kişiden biri oy verdi. Yani her 5 kişiden biri Finlandiya'da bayağı sağ görüşlü. Biraz ırkçı diye tabir edebiliriz. Şöyle diyeyim ben Finlandiya'daki insanlar için zaten. Genel olarak hepsi çok kibar insanlar. Ama görüşleri çok farklı. Yani o dediğim gibi o 5 kişiden bir kişiye denk gelirseniz biraz daha ırkçı bir insana da denk gelebilirsiniz. O yüzden burada konuştuğunuz, tanıştığınız insanlar gerçekten farklı oluyor. Genelde tabii şehir bölgelerinde daha okumuş insanlar vesaire olduğu için burada çok fazla mesela oy çıkmıyor o tarz partilere, aşırı sağcı partilere. Burada yaşayan insanlar biraz daha yabancılara alışmış ve biraz da bilgili oluyorlar. Bu yabancı insanlar geliyorlar ülkeye, vergi ödüyorlar, ülkenin bayağı böyle kalkınmasına yardımcı sağlıyorlar diye olumlu bakıyorlar. Ama işte kuzeyinde bir köyündeki adam öyle olumlu bakmıyor. Yok istemiyorum ben ülkemde diyor. Yani saçı siyah olan biri Fin vatandaşı olamasın diyor. İşte kara olan biri Fin olmasın diyor. Biz hepimiz böyle Finiz diyor. Zaten parti de The Finns Party, Finlerin partisi. O noktada işte burada da bayağı milliyetçi bir yükseliş var. İnsanlar da farklı dediğim gibi işte. Milliyetçi duruma daha yakın olanlar var. Daha uzak olanlar var. Her çeşit insan görüyorsunuz. Ben pek bir ırkçılık durumu kendim çok yaşamadım. Ama yaşayan arkadaşlar da olabiliyor. Özellikle gittiği yerine göre, yaptığı işe göre, işte muhatap olduğu insanlar çok fark ediyor buradaki deneyiminizde.
Ben şeyi de duydum çünkü Finlandiya'ya gelip işte orada uyuşturucu bağımlıları çok fazla, hiç sevmemiş, bir arkadaşım gitmiş hiç sevmemiş, bayağı uyuşturucu kullanıyormuş, kullanılıyor. Ama benim mesela uyuşturucu kullanan hiç arkadaşım yok burada. Hiç yok şu anda. Benim arkadaşlarım genelde işte şirketten arkadaşlarım. Hepsi zaten iyi eğitim almış. Aileleri falan da böyle genelde durumu iyi olan, kendileri de üniversite okumuş veya okuyor şu anda kişiler olduğu için hepsi böyle ayrı hobileri olan, enstrümanlar çalan, sporlar yapan, gayet böyle bilgili birikimli insanlar. Burada işte muhatap olduğunuz insanlar sizi etkilemiş oluyor. Yok mu? Bayağı uyuşturucu kullanan insan vesaire var. Hiç okumamış, doğru düzgün hatta İngilizce konuşamayan kişiler de var. Ama genel olarak başkente gelirseniz, bir okulda okursanız, iyi bir okulda veya bir işte çalışırsanız bu tarz insanlarla muhatap olmuyorsunuz ve hiçbir şekilde tanışmıyorsunuz. Tanıştığınız insan kitlesi çok daha aslında gelişmiş bir insan kitlesi oluyor. Daha böyle okuyan, bilen kişiler olmuş oluyor. Öyle bir aslında farklı bir deneyim farkı olabiliyor insanlar arasında. Benim deneyimim güzel Finlandiya'da. Ben genel olarak mutluyum zaten burada. Ama bana sorarsanız ben burada kalacak mıyım? Ya aslında kalmayı da istiyorum. Seviyorum Finlandiya'yı ama bu yeni hükümetin kurallarıyla vesaire. Bir de ben buranın kışını da hiç sevmiyorum. Gerçekten hem karanlık hem çok soğuk geçiyor. O yüzden yani Finlandiya'da kalıp kalmama arasında biraz daha aradayım. Özellikle şu an mesela yaz bitiyor. Ağustos sonu geldi. Eylül gelecek şimdi. Yavaş yavaş burada Ekim'den sonra zaten çok soğuyor. Yani buranın kışı dediğim gibi çok uzun sürüyor. Çok uzun bir kış. Yani ben yazını daha çok seviyorum. O yüzden biraz daha her sene bayağı karanlık kışlarımız olacak. Burada yaşayabilir miyim kaygısı var. Ben o yüzden pek emin değilim burada kalma konusunda. Çok burayı seven ve kalmak isteyen çok arkadaşım var. Kalmak istemeyen, ben okulumu bitirip gideceğim diyen de çok var. Ama yani herkesin işte dediğim gibi sevdiği, tarttığı şeylere göre. Ben de baktığımda işte yani kalsam da mutlu olurum büyük ihtimalle. Ama daha mutlu olabileceğim bir yer varsa neden zaten burada kalayım diye düşünüyorum. Bakalım, biraz zaman gösterecek. Ben zaten önümüzdeki 3 ayda yani Kasım sonuna kadar Amerika'da olacağım. Sonra Almanya'da olacağım bir süre. Finlandiya'da en erken gelecek sene işte Ocak'ta falan buraya gelebilirim. Buraya da Ocak ayında gelmek istemiyorum bir anda soğuğa. Büyük ihtimal buraya dönersem işte gelecek yaza doğru dönmüş olurum. Veya dönmemiş olurum. Onu zaman gösterecek, göreceğiz. Yani biraz da takip ediyor olacağım ben de buradaki politikayı. Siz de eğer takip ediyorsanız, yorumlarınız varsa veya daha fazla bilmek istediğiniz nokta varsa bu konu hakkında aşağı yorum olarak yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Arkama da parlamento binamızı alıp bu videoyu burada bitireyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.